Bugün sizlerle çökertme yapacağız. Çökertmenin malzemelerini sayıyorum. Yoğurt, süzme yoğurt tercih ettim. Süzme yoğurtun ekşiliğini alması için krema da ekleyebilirsiniz. Ben öyle bir şey yapmadım. Et olarak kontrfile tercih ettim ama siz bonfile tercih edin. Benim kontrfilem çünkü marinasyonda beklemiş, yumuşatılmış bir şekilde. İçine bir adet domates, bir adet patates. Patatesi kızartacağım. Kızartmam için buraya yağ koydum. Onu az sonra aşama aşama anlatacağım. Başlıyoruz. Öncelikle kızdırmış olduğumuz tavaya etimizi atıyoruz. Kızgın ateşte pişiriyorum. Etimizi pişirirken bir yandan patatesimizi soyuyoruz. Patatesimizi hızlı bir şekilde soyuyorum. Tabii siz bunları öncesinde hazırlık yapabilirsiniz. Ben kendime güvendiğim için aynı anda yapıyorum. Bu bir patates büyük bir patates olduğu için bir porsiyona fazla gelebilir ve gelecek zaten. Etimizi kızgın ateşte pişiriyoruz. Etin içindeki su kaybolmaması için kızgın ateşte pişmiş olması çok önemli. İçine ekleyeceğim domatesimi soyuyorum. Evlerde salça da ekleyebilirsiniz. Yani etiniz sert olursa, korkunuz olursa içine salça ekleyip biraz su ekleyebilirsiniz. Benim etim dediğim gibi marinasyon görmüş bir et. Yumuşacık yani. Öyle bir kaygı içinde değilim. Çünkü yumuşacık et olduğu için. Şimdi etimiz sulanacak. Domatesin verdiği suyla beraber sulandı yani. Ama etin içinde suyunu bıraktık çünkü hızlı ateşte pişirdim. Mühürlendi et. Gördüğünüz gibi o içinde suyu var şu an. Şimdi kızgın olan yağımızın içine patateslerimizi ekleyeceğiz.
Çökertme kebabına ben bu şekilde bir tabak tercihinde bulundum sunumuna. Yoğurdumu şu şekilde yatak yapıp içine patatesimi koyacağım. Üzerine de etimi koyup servis edeceğim. Bu şekilde bir sunum tercih ettim. Yağımızı kızarmış mı diye bakmamız lazım. Şöyle bir parça ekliyorum. Kızarmamış. Pişmek üzere. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir husus var. Yağa eğer patatesi fazla atarsanız veya çok sulu bir patates atarsanız yağınız taşacaktır. Ona dikkat etmeniz lazım. Yoksa kabından fırlar gider yağ yani. Bunun için normalde baharat kullanmıyorum. Çünkü marinasyon esnasında gördüğünüz gibi taze baharatlarım var. Kekik, biberiye. Onlar zaten gerekli lezzeti ete verdiler. Onun dışına ekstradan bir baharat eklemesi yapmayacağım. Evet, patatesimiz kızarmaya başladı. Bu şekilde çok çıtır bir patates elde edeceğim. Etimizin altını kapatıyorum. Artık istediğim kıvama geldi. Bunun altını kapatıyorum. Şimdi patatesimin kızarmasını bekliyorum. Patatesim kızardıktan sonra kızaran patatesleri böyle bir peçetenin üzerine alırsanız çekmiş olduğu yağı bir nebze azaltırsınız. Dediğim gibi patatesi buraya sulu atmayın. Atarsanız bu yağ taşacaktır. Taştığı zaman yani istemediğiniz şeyler olabilir mutfakta. Ona dikkat etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi bende hiçbir şekilde taşma olmadı. Patateslerim kızarmaya başladı.
Hazırlaması zor gibi görünür ama çok lezzetli. Akşam sofralarında, akşam misafirleri ağırlamada efsane bir lezzet. Görüntüsüyle gözlere hitap edip lezzetiyle insanların damak tadına hitap eden bir lezzet. Çökertme kebabı. Bunu tavuklu da tercih edebilirsiniz. Hani aslında çok tarif olarak yoktur ama bence et, yani bütçe şu an etin kilogram fiyatını başına almış gitmiş. Gel, tavuk da tercih edebilirsiniz hani bütçenize göre. Tavuktan da olabilir yani. Gördüğünüz gibi patatesler kızarmaya iyice başladı. Çıtır çıtır bir lezzet. Dediğim gibi patatesi içine çok sulu atarsanız taşacaktır. Çok büyük bir risk. Ona özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Ben alıyorum patateslerimi çünkü yeterince çıtır oldular. Evet, çıtır çıtır. Bunun da altını kapatıyorum. Bununla da bir işim bitti. Şimdi servis yapıyorum. Patatesimizi dediğim gibi yoğurt yatağının ortasına koyuyorum. Üzerine pişirmiş olduğum etimi. Önce göze sonra damaklara hitap eden çökertme kebabımız burada. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.